Yaklaşık olarak doksan beş doksan altı senesinde orada işe girince Manisa'ya gittim. O zaman benim de sadece körlük engelim değildi. Orada farklı engellerim de vardı. Onu gördüm. Neyi gördüm? Ben mesela bir bulaşık yıkamayı bilmezdim. Yemek yapmayı bilmezdim mesela. Ama bilirdim ama yapmazdım ya derdim. Çok önemli değil işte filan. Birileri getirip veriyor diye bakardım. Ütü yapmayı öğrenmiştim ama yapmıyordum. Hayatta insanların e, görmesi gerekenleri demek ki yaşayarak görmesi gerekiyor. Orada ütümü de yaptım. E, yemeğimi de yedim. Yemeğimi de yaptım. Bir baktım bir sürü insanlar uçuştu başıma. Ya ilk defa görmüşler. Ya aa köre bak. Yani arkadaşa bak. Ya yapıyor filan. Arkadaşlar dedim, kör olmak gerekmiyor ki. Görmeden de e, yani siz bizi görmemişsiniz. Körlük sizdedir. Yapabiliyorum dedim ya. İşte bunu fark ettirdim. Hayatımda bir dönüm noktası doksan altı yılında Cevizli Tekel'e İstanbul'a tayinimi yaptırdım. Oradaki müdürlere kahve yapa yapa, çay yapa yapa, e, torpilimi yaptırdım. Çünkü burada İstanbul'da bir sevgilim vardı. Aşık olmuştum. Ona ulaşmam gerekiyordu. E, zordu ama, e, tabii ki insanlar yine mücadele etmeli. doksan altı yılı, e, Temmuz'unda İstanbul'a tayinimi yaptırdım. Evet, e, evlendim. E, sevdiğim kişiyle evlendim. Eşimi aldım. E, mutluyum. Gerçekten iki tane de yavrum var. Hayatı onlarla birlikte yaşıyorum. E, iki bin beş yılında da, e, bu derneğin zaman zaman yönetim kurullarında bulundum. iki bin beş yılında da bulunmuş olduğum bu merkezin, kurumun buradaki yerinde değil, Taksim'deki, e, yerinde Sadri Alışık Sokak'ta küçücük Çevik Kuvvet vardır. Orada küçücük bir yerimiz vardı. E, iki bin beş yılında sağ olsun arkadaşlarımın teveccühüyle, e, seçildim. E, iki bin beş yılından sonra iki bin altıda bulunduğumuz bu merkeze üye arka-, e, arkadaşlarımızla buraya, e, talip olduk. Şişli Belediye Başkanı yine minnettarım Sayın Mustafa Sarıgül'e burayı bize, e, kiralamamızı, kirasını ödetmek için çok çaba. Sadece kira değil, şu an bulunan malzemeler, alet edevatların, e, Kendisi e, önemsedi bizi, bizim toplumumuzu önemsedi, bize değer verdi. Bu merkezin e, bütün bilgisayarlarını arkadaşlarımız eğitim alan e, yukarıdaki laboratuvarları göreceksiniz tabii, görmek isterseniz. Tabii e, bunu hep birlikte gezebiliriz. Burada bir engeli birlikte kaldırdık. Destek oldular çünkü. Şu an yaklaşık olarak üç yüz elli arkadaşımız bilgisayar eğitim alarak internetle, dünyayla dahi görüşebiliyorlar. Hiçbir sorun yaşanmadan. Görmez arkadaşlarımız burada call center eğitimi alıyorlar. Görmez arkadaşlarımız burada İngilizce eğitim alıyorlar. Ee, arkadaşlarımız burada bağlama kursu alıyorlar. Ee, burada ses eğitimi alıyorlar. Burada daha güzel şeyleri yapabilmek için çabamız, mücadelemiz, arkadaşlarımla birlikte topluma farklı çalışmalar yapıyoruz, projeler yapıyoruz. Bir farkımızı bir sıfır mağlup olduğumuz yerde bir biri yapmak için bu toplumda mücadele ediyoruz. Bu mücadelemizle daha çok arkadaşımızı sokağa çıkartmak istiyoruz. Daha çok insanların eğitim alması için uğraşıyoruz. Altı Nokta Körler Derneği'nin kuruluş hedeflerinden biri kurulurken bin dokuz yüz elli yılında e, sonradan görme engelli olan kitabı var, e, duymuşsunuzdur. Mithat Enç, Doçent Doktor Mithat Enç'tir. Merkezimiz Ankara'da, otuz bir ilde şubesi var. En büyük şubelerden birisi de burasıdır. Kör üye sayımız on bin. Diyeceksiniz ki yani bu kadar büyük kurumda on bin. Evet, İstanbul'da arkadaşlar yedi yüz bin. İstanbul'da kör sayısı kırk bin. Bunun nedeni de şu: kurumumuzda tek yapamadığımız, yani yapmaya çalıştığımız, daha çok çaba sarf ediyoruz ama tanıtım çok önemli bir şeydir. İnsanları sokağa çıkartmak için tanıtım gerekiyor. Daha çok e, insanlara ulaşmak gerekiyor. İnanıyorum ki ben şuna, insanlara ulaştığınız zaman Sorunların yüzde doksan beş ise sorunumuz yüzde doksanlara düşüyor. Yani yüzde beş daha geriye gidiyor. Böyle böyle sorunlarımızı sıfıra indirmek için daha çok tanınmamız gerekiyor. Daha çok kendimizi ifade edebilmemiz gerekiyor. Daha çok insanlara verilen eğitimlerin bu toplumda yaşayan engellerin de olduğunu anlatarak üniversitelerde mimari engellerin ortadan kaldırılması gerekiyor. Ee, bunu da yaşadığımız bu toplumda bizler yapmalıyız. Hepimizin üstünde sorumluluk. Yani ben biraz önce sizlere bir şeyler anlatırken bu sadece benim sorunum diye baksaydım ben işe girmiştim. Hayata atılmıştım. İki tane çocuk babasıydım. Çok da evimde de oturabilirdim. E, yok mu? Yani buralara gelmiş çok evinde oturan arkadaşlarım var. Ama ben hayatı yaşamam gerektiği için çevremdeki insanları da düşünerek onun için mücadele etmem gerektiğine inandığım için bu yoldayım. Bunun için lider oldum. Bunun için çaba sarf ettim. Ee, ama zor ama imkansız değil. İmkansız başarmak insanların kendi elindedir. Gönüllü olarak buradayız. Yönetim kuruluyla birlikte. Bizler burada bir şeyi kurduk. Öncelikle sevgiyi kurduk aramızda. Birbirimize saygıyı kurduk. İşte daha fazla insanlara ulaşmak için sizler gibi değerli dostları bulduk.